Osman karşıda mısın? Mid lane brom. Karşıda mısın? Yoksa bizim takımda mı? Karşıdayım.
Osman mid lane'se ben şöyle bir şey yapayım mı abi sana?
Yap yap, katasını banla kanka.
Çok kişi bilmez olsa <laughs> Osman'ın katayı.
Ben bilirim, bayağı iyi oynuyor lavuk. Karşıda değil mi ya? Osman bir kolpadasın gibi kanka, ne diyorsun? Kolpaman mı yoksa? Bir win de Osman verse ya.
FP Evelynn mi?
Benim kanka bu kim? Sana Evelynn falan çekiyor bro. Ah, of course I get a troller top lane who made my mid laner dodge and now I'm mid. Fuck this game. Vallahi bütün herkes seferber oldu beni Grandmaster yapmaya çalışıyor. Oradan Oğuz geliyor, maçı veriyor. Osman karşıya geliyor, bir win veriyor falan. Herkes seferber oldu. Oy, Osman Vlad almaz o çocuğu top lane.
Counter pick atacak Osman.
Ne dövüyor ki kanka Vlad'ı topta ya?
Biliyorum bir tane ama abi söylesem mi acaba bilemedim.
Ne? Ne? İrel.
Ryze, Ryze, Ryze. <laughs> Yapacağım mı bunu?
Oğlum ben bayağı iyi Ryze oynuyorum, mal mısın ama?
Hadi bakalım. Luzaban'ın beyler isterseniz.
Osman'a güven ama skin'e falan bak kanka, ben bu oyunu taşırım. Harbi ben bu oyunu taşırım chatim.
Win basanların salaklık seviyesi.
Camille top, Osman Vlad mı oynuyor? Osman seni sen karşıda falan karşıda falan değil oğlum, yalan atıyor.
Osman Vlad oynamaz ya. Yok abi yok. Götten sallamış onu ya.
Osman karşıda falan değilsin kanka. Oğlum domalın lose basan mallar. <laughs> Ya Osman ne mal herifsin kanka ya. Hayda abi dodge'lasam mı ya?
Abi draft iyi.
Draft değil mi? Ya benim ama benim Ryze'da Camille yani göt verebilir, haberin olsun yani.
Evet. <laughs> Swap mı atsanız acaba Tristana'yla?
Büyük sıkıntı. Draft nasıl iyi kanka? Ben ona bu draftta sen iyi mi diyorsun?
Yani eşitimse bence.
Ben VC gidiyorum.
Ama top lane sıkıntı.
Evet, lose'a bastırıp all in win yaptım abi. <laughs> Ya Osman götüne koyayım.
Osman Blue sana yazar kanka.
Osman var mı karşıda?
Yok abi ya.
Ya harbi kancık ya bu çocuk. Gerçek bir kancık yani. Neyse babanın Ryze'i tehlikedir ama rahat ol kanka sen Erdem. Abi senden Rızık Mundo görünce Aatrox aldım. Normalde hiç oynamıyorum. Eğer kaybedersem seni. Ya oğlum oynamayı bilmiyorsan Aatrox niye aldın, mal mısın? Özgür ikinci kanala videoyu hazırlıyorum kanka. <laughs> Tam ikinci kanala angle'ı değil mi chatim ya? Tam ikinci kanal video yani oyunu olacak gibi. Ama
Win'deki oranları görenler bastı ya Win'e.
korku bitti.
Abi bota pet diyorum, sıkıntı yok değil mi?
Ya kanka istediğin yere petle valla.
<laughs> Bence o matchup'ı yenersin sen ya.
Kötü olmaması lazım bu. Biliyor musun?
Evet.
Adam müşteri olduktan sonra bir daha böyle W atmamam lazım.
Evelynn pettingini bilmiyorum abi. Topside olma ihtimali var.
Öyle mi diyorsun?
Aynen. Zaten bota gank atamaz şu an.
Evelynn geldi herhalde ya.
Olabilir abi. Evet, tapta.
Evelynn'in flash'ı yok.
Tamam.
Kötü oldu ama ya. Beni s**ecekler bu. Dediğimizde gidip Vlad'a öldü ha. Knight Tristana'yla.
O biraz güzel olmamış ya. Öyle olmasa. Botu kestim ben de. Benim yaptığım harekete bakma abi ya sakın.
Çok mu kötüydü?
Durumlar nasıl?
Hı. Bana yardım etsene.
Geliyorum.
Bunu dive'layalım ya.
Bir arkana geleyim de abi. Atlarsa keseriz.
Tamam.
Geldim.
Gel gel, öldürdük.
Flash'ı var mı?
Var.
Q'm 5. Flash'ı varsa s**tir ama.
Benim var flash'ı var.
Tanklayacağım.
Tamam bekle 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 yavaş. Ha çok iyi, gel.
Öldü öldü. Gel bana. Ama laf fena iyi oldu bu.
Mid'deki öküz yine mi öldü? Yok.
Yani middeki offroll de offroll olmasının çok bir önemi yok ya. O matchup'ta da ölmezsin abi yani. Last pick attı bir de lavuk.
Adam Camille 6 olunca Evelynn'in her gank'ine öleceğiz ya. Evelynn top side mı?
Abi infom yok ya ama evet galiba.
Evet.
Ben de geleceğim birazdan. Bir camp sonra. Biraz dayanabiliyorsan. Şurada altıyım. Koşuyorum. Dive'a mı?
Öldürürsün ha aynen.
Tristan ne yapıyor ya?
Dive dive dive.
Ultisi var mı?
Var.
Tamam.
Bekle istiyorsan ben tanklayayım. Bekle bekle, hiç acele etme, bekle.
Yo yo. Bu kadar.
Ben öleceğim mi? Kuleye öleceğim ama.
Yok.
Tamam olsun.
Ana.
Sen ölme. Kule stack'le öldün. Kankam neredelim be? Evelynn mi geliyordu? Niye oraya döndün?
Abi infom yoktu o yüzden döndüm de. My bad ya.
Kaç gold aldı? Adam fed oldu.
Adam 600 gold aldı abi. NP NP iyiyiz.
Tuttuk ha. Ya çok iyi dive attık bu oğlum.
İyiyiz iyiyiz.
Adamı çok iyi pişirmiştim ha. Babanın Ryze'ı şu an beklenenin şeyini veriyor.
Burada kurtaracağım ya. Telafi edeceğim şimdi gel.
Ulti atmadı adam. Bence o adam bana direkt atlayacak. Duydum. Attım kanka W.
Mala bak. Al abi.
Al ya sen al. Benim Ryze'dan bir şey olmaz.
Yok.
Bu ben böyle şu an maske kanka iyi oynuyormuşum gibi gözüküyorum.
Olsun olsun.
Lane bitince başlar benim intlemem.
<laughs> Side'da değil mi?
Aynen.
Kamil şeye.
Bu benim maske yani şu an. İyi oynuyorum böyle normal düz adam Solid Ryze oynuyor maskesi kanka.
Adam LoL Pro'su açmış mıdır peki?
Açmış olabilir vallahi.
Ama ya Tristan azıcık insan ol ya kanka. Nick'e falan bak lavuğun.
Bir şeyler olursa çağır beni, orada ultim var.
Yok abi kaçıyorum ben buradan. Evreni bilmiyorum.
Burada. Bir şey olmaz. Frozen!
Bir daha bakar yalnız o.
Camille de flash attı.
Haberin olsun.
Camille de flash attı.
Tamam bir daha bakabilir, dikkat et.
Ryze'da push atamayan tek canlı. Kanka silver olduğun için sussam daha iyi olur. Ne diyorsun Eren'im?
TP geldi buraya.
Pushlasan daha iyi olur. Karşıda jungle yok kanka. Görünmez jungle yok. Camille Reis'i var. Pushlasan iyi olur. Bir s**miyorum kanka. Flash'ına flash yaptım adama. Camille bir şeyler kullandı mı? Zaten flash'ı yoktu gerçi.
TP abi ya sadece. Bizim Tristan'a ezik abi, fena haberin olsun yani.
Buna yine bir dive mi ya? Erdem TP attım lan. Belki çıkarsınız.
Tamam abi.
O iyi. Ultim var aslında da. Ne yapacağız ki ultiyi?
Var mı ona?
Yok.
Ah ya.
Bro wardlu mu?
Sanmıyorum abi. Ward'uymuş galiba.
Base'im de bozuldu kanka, ben öldüm ya.
Oo.
Anasını s**eyim ya. Sigara yakarken ölme işi. Bunu durdursanıza.
Tristan'a şey yapıyor.
Artık rahat rahat sigaramızı yakabiliriz. Ya bu Tank Ryze yapıyorlardı. O yaşıyor mu ya hala?
Donmuş yürek falan filan mı?
Zhonya işte donmuş yürek.
Dene abi, ne olacak?
Ben öyle oynayacağım. AP oynamam ben.
En kötü kaybederiz, ne olacak ki?
Bak bak W'ye bak. Koydum oğlu.
Fena köpek değil mi ya?
Bota mı kaydım bir anda? İhale bize mi kaldı? Sen al kili. Sakın verme ona.
Alacağım.
Çok iyi.
Adamın abi kliklerinde hayır yok ya. Bot gibi oynuyor. Böyle bir kötülük görmedim yani. Ölmeyin lan.
Beni çok fena outrange eder ama ya.
Ölmüyor olmam lazım. Çin ultisi yok kanka.
Tamamdır. Tristan ölecek Evelynn'e.
Burayı oynayamıyoruz mu? Adamlar bana dive atacak kanka. Abi niye bir oyun böyle oldu ya bir anda?
Evet, onu sen meşleme. Şey diyeyim mi? Sen midde kalsan daha iyi. Vlad'ı meşlesen ne diyorsun?
Dur.
Camille çok side'dan açar mı acaba öyle olunca?
Tristan'a herkese ölüyor da Vlad o kadar güçlü ki beni de kanka. 2 level diff var yani.
Ama midde seninle daha rahat oynarım işte. Öyle bir şey de var.
Aynen aynen tamam. Bak ya ikimiz bir anca kesebiliriz bu herifi.
Şu an bakalım.
Şu an bakamayız ya.
Durursa. Buralardayım ben de. Evelynn'i bilmiyorum.
Beraber mesela bota ultim gelince falan gidebiliriz.
Totemli olabilir ya buralar. Etrafındayım bir şu anlık. Bakasım var bir o adam abi. W'sunu atarsa sana. Yok yok yok. Bir kaçtı.
Ulti de attı sanki.
Evelynn çıkabilir. Ulti de attı evet. Ha burada.
Aha burada dedim. Bakıyorum.
Ne yok mu?
Mukovski hoş geldin. Bak bence bak bak. Oo.
Hadi Blitz.
Ben base TP diyeceğim.
Bura olmaz ya.
Tıraş. Vallahi belki şu Blitz'i kurtarmaya yetişirim ha ultimle.
Herhalde ya.
Yok kanka bizim Camille'i öldürsen adamın hiçbir şey yok.
Öldüreceğim.
Flash'ı falan da yok.
Kestim kestim. Dur. O canla da duruyor mu?
Hiçbir şey yok ha, ulti multi her şeyini attı.
Tamam tamam. Kuleye ölecek muhtemelen de.
Peki.
Şu çocuğun wave'ini alayım. Şunun her şeyini almak lazım abi ya.
Benim eş ulti attı kanka ya. Bu ne bir oyun ya.
Şuna başlayacağım. Drake'de adam. Ya böyle ölmeyin lütfen ama ya. Ya öyle ölmeyin ama ya.
Herif bana flash'la falan tek mi atacak ya bir anda? Attım Q'ya bak.
Ha, bota cover'a gidebiliyor mu yoksa
Gideceğim de yani yolun önünde şey ölebilirim.
R'ye bassan direkt. Niye geri dönüp vuruyor ki adam?
Aha. Bunu da öldüreceğim. Lol.
No'ya bassana.
<laughs> Çok iyi.
No abi.
Ne olacağım ne olacağım.
Yes vermemişsindir inşallah.
Yo yo.
Tamam tamam. Hala ölüyor ya.
Evet.
Hala abi. Bilmiyorum abi. Göstermedi hiç. Tapta. Tapta göründü.
Kanka bota gelebiliyor musun?
Geleceğim.
Ya Vlad'ı getirdiler.
Keseriz ki onu. 3 kişi. Geleceğim şunu alıp.
Atladım.
Ben öleceğim. Ben öldüm kanka.
Adam mı ölecek?
Öldürürsek güzel.
W'si yok değil mi?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Olmaması lazım. Hadi. Peki. Hamile de kanka hiçbir şey yok. Yok güzel. Tristana da geldi. Oynarsınız ha.
Hadi lan çocuğu bir işe yara.
Tamam. Bunu da kanka. Tarik geldi.
Bot herif ya.
Çok kötü. Erdal dövsene lan, oynayalım onlara.
113. Hadi.
<coughs> Attım.
Ananı şeyi alamadım abi.
Attım bak geliyorum. Neyi alamadın? Geliyorum geliyorum. Onu tek kanka.
Virajı alamadım da bu adam ne yapıyor tek başına bana? <laughs> Yavuğa bak.
Flash'ı var onun, flash'ı var. Aa gitti adam.
Yo yo. Exhaust'a.
Ben de buradayım da eş falan da geliyor.
Oyna oyna.
W var, W var. Nice. Ha o da öldü. Öldü değil mi adam?
Ölmüyor. Abi bota bir daha.
Güzel. Hadi.
Oyun kazanacağız diye Canyon'a dönüştüm ya.
Bekle sen bir kendini gösterme, bu mal bana dalar bence.
Tamam. Blitz de gelsin. Zamanımız var beklemeye. Biraz. Aynen. Var mı W?
Yok. Aha. Oyna oyna.
Tuttum.
W atacağım buna da.
Tamam keseceğim.
Güzel.
Kaçalım. Evelynn geliyor.
Evelynn, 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 Evelynn. Evelynn değil ki oğlum bu.
Görmüyorum ki. Burada.
Kanka keşke atmasaydın ki ya. Belki öldürürdük. NT kanka bir GNT.
Ananı ya. Yok mu lan?
Biz çek lan adamı.
Çek.
Vıcık.
Allah belanı vermesin ya.
Eclipse'i falan çal. NT.
Neyse shutdown falan bir şey vermiyorum da. Adamın ultisi dönmüş ya. Şu Camille'in geldiği hale bak abi ya.
Kanka o çocuğu Tristan'a gidip onu da feedledi. Ben tapta dursam var ya şu Camille'in oyunu oynayamazdı yani.
Vallahi öyleydi ya. Abi ben fena fedim ya.
Fena durumda değilim de.
Şansımız var yani bu oyunda. Atakan falan var.
Turret'ı almak istiyorum.
Vlad taptan devam ederse T2
Vlad tapta kanka, bunu al. Bence şeyi başlatabiliriz ha.
direkt başlayalım. T2 verip alalım en kötü yani, ne yapacağız?
Eşin ultisi yok kanka, ben iyiyim.
İyisin. TP'si yok, fight yap ya.
Tamam go kanka. Bende daha Zhonya var kanka.
Kulenin bir canı var. Devam et devam et.
Devam devam.
Evelynn'e bak kanka.
Bakamıyorum şu an. Öndekine.
Bir flash attı çocuğu. Evelynn ultisini aldım ben. Peki. Vlad geliyor. Vlad geliyor. Top tier 2'yi almadı adam.
Kesemez kesemez.
O alsanıza şey, şunu alsanıza.
Kesemez. Alacağız alacağız.
Bu sefer buldum Evelynn'i valla. Ben de TP atacağım. Camille'in TP'si yok sanırım.
Gerek yok bence. Aldık.
Ama atarsa.
Sonra Drake'e başlayabiliriz aslında. Bunu da alalım ya. Evelynn daha ölü. Çek şuradan lan.
Basa basa geliyorum.
Abi benim gördüğümü sen nasıl göremiyorsun ya Blitz?
Arkaya TP geldi. TP'ye dönemez miyiz ya? Tristana, Tristana.
Abi bitiriyoruz şu an. Bitiriyoruz. Şimdi dönebiliriz. Vlad arkamızda. Tuttum onu.
Tamam.
Öldü. Vlad'a Vlad'a. Tamam buraya buraya buraya. Oyna oyna. Girdim. Ananı.
Hepiniz de girin abi. Ne kadar mal bir takım ya bu.
Eh.
Herkes giriyor.
Mid kule mi?
Mid kule.
Base. Dururum ben. Base'e ihtiyacım yok o kadar da. Bu kadar gold var da.
Bence tier 2'ye kadar gideriz kanka buradan.
Gidelim. Ah. Şimdi beraber çıkmak lazım. Beraber ölmeyin yani şu adama. Aha biri geliyor, biri geliyor.
Geldim geldim. Hiçbir şey yok abi. NT. Yok. Bence iyi değil.
Ah be. Tamam tamam, gerek yok gerek yok.
Burada öleceğiz kanka ya.
Çıkalım ya, dümdüz çıkalım lütfen. Çıkın abi.
Bir aldım büyük burada. Seni şu iki.
Her base'de 3K'lık item bitiriyorum. <laughs> Amına koyayım.
Bir mav mısın diyeceğim de Sterak varmış bir.
Yok abi ya. Black Cleaver alacağım. Bence Sterak tutuyor. Vuramıyorlar bana zaten. Ki zaten bana fokuslanmıyor o ikisi hiçbir zaman. Camille vuruyor bana.
Bana dive atarlar mı ya?
Abi belki.
Tamam.
Ben siz oynamayın da. Full grup olmak lazım bence.
Evet.
Direkt gel istersen bir de. Bak bir şey olacak burada. Oluyor. Çıkalım. Taric ultisi yok.
Ben yokum. Ben yokum.
Beklenen şey oldu.
Zhonya'm var ama. Oynayam oğlum, niye bıraktınız lan?
Yok abi.
Oğlum oynanır lan ben. Vallahi oynanır da.
Bizimkiler kaçtı ya. Bir de ölsek oyun bitiyor.
Ölmeden bir QA daha çıkarsam belki bir oynayabilirdiniz. Çıkmadı zaten. Bomb satışı ne ya? Ben ne yaptım oğlum? Zhonya'nın bitmesi lazım ya.
T2'ye giderler mi bunlar? Yok.
Banshee çok mantıklı biliyor musun bro? Valla çok iyi hatırlattın. Zhonya Banshee yaparız.
Evet.
Tamam. Şurası Zhonya, şurası Banshee, şurası da Jak'Sho.
Benle fight ya. Benle fight. 5 itemim.
Group, group up and fight.
Bak bu adam bottayken
Ben gitmiyorum bot wave'ine falan kanka.
gel bak Ashe şimdi base falan atacak.
Geliyorum. Go go.
Şurada bir fight döndürebiliriz yani. Oyna lan. Çek.
Oyna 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 oyna. Hadi Blitz, hadi oğlum. Tarık ultisi yoktur bence. Yavaş yavaş. Oğlum fena damage atıyorum ha kanka.
Of, fena bir kick attım. Ananı.
Oğlum Frozen! Oğlum oyun biter ha.
Ananı bitti. Abi bizim combo neydi?
Oğlum harbi oyun biter ha.
Oraya replay lazım acil.
Oğlum çok iyiydi lan.
Abi oraya replay.
Oğlum ne damage attım lan oraya. Harbi Frozen oldu ha.
Abi benim kick de üstüne geldi biliyor musun?
Evet.
Ondan öyle göründü.
Değil mi? Bir anda böyle adamların can barları eridi. Domalın kanka. Lose enayiler.
Tanklayın lan.
Oğlum Ryze'la bile win aldık lan. 113 olsa abi ne Ryze'ı ben dodge'luyum derdi. Erdem abi sıkıntı yok, Ryze mı oynasan? Anladınız mı farkı şimdi chatim?
Yani Ryze oynamanı ben söyledim yalnız. İşte.
Anladın mı farkı? Farkı anladınız mı şimdi? Şampiyon su birikintisini. Ama lane'i de harbi fena oynamadım bence.
Abi lane clean'di ya.
Gerçekten lane'i çok clean oynadığımı düşünüyorum yani.
Abi şurayı bir tekrar izleyelim ya senin yayından.
Baksana kanka taşımışız damage dealt'a bak. Hah bura bura. Frozen!
Bak benim kick'e bak orada.
Aynen. Ben diyorum benden bu kadar damage çıkmaz a**ayım bak. Ananı s**eyim. Oğlum harbi silinmiş herifler a**ayım baksana.
Of <laughs> anladım.
Harbi adamlar silinmiş. Duvarın arka... Oğlum ben Ryze main'i... Oo ne kick atmışsın lan.
Abi senin EQ damage'ı kick'le birleşince fena bir şey olmuş ora.
Harbi çok tatlıydı. Aşırı zevk verdi ya. Kalınından Ryze main işi. Baba pişirdi. Bana yetti ya Erdal'ım. Yemek yemek istiyorum. Sen yayını yapar mısın? Sana host değil mi?
Abi yok ya. Bana da yetti.
Fat bir host var elimde. Tamam.
Ya bana da yetti ya abi.
Tamam o zaman bro.
Bana da yeter.
Gökolaf'a host atalım ya. Gökolaf yayında değil mi?
<laughs>
Adam gerçek Gökolaf'mış. Biz de adama ya bro sen hani ya diyoruz gerçek değilmiş falan. O zaman kime atalım? Aynen gerçekmiş oğlum, adam sonra gitti yayın açtı. Ben ya diyorum bugün işte malın tekini iki almış falan filan. Allah'a emanet olun.
Abi eline sağlık.
Host Stansfield'ı koyuyorum chatim. Öpüyorum sizi. Yarın da yine buradayız biliyorsunuz. Görüşmek üzere guys. Bye.